21. Program. Kaderi Değiştiren serisine hoş geldiniz. Kaderinizi gerçekten değiştirebilir misiniz? Eğer öyle olsaydı nereden başlardınız? Tehlikelerle ve belirsizliklerle dolu bir dünyada neye güvenebilirsiniz? Gerçekten inanabileceğiniz ve tüm yüreğinizle güvenebileceğiniz bir şey var mı? Bu ve benzeri soruların cevaplarını bulmak için şimdi birlikte Kaderi Değiştiren adlı bu programda bir yolculuğa çıkalım.
Bir peygamber olsaydınız sizce daha iyi bir insan mı olurdunuz? Sizce kurtuluşunuz garanti altına alınmış olur muydu? Yaşamınızın sorunsuz ve korkulardan uzak olacağını sanıyor musunuz? Daha mutlu olur muydunuz? Peygamberleri düşündüğümüzde Allah'a hizmet ettikleri ve doğru olanı yaptıkları için Allah tarafından özel olarak seçilmiş kişiler aklımıza gelir. Onlara hayranlık besleriz. Zira onlar Allah'ın rızasını kazanmışlar ve bunun farkında olmuşlardır. Bu yüzden onlar yüce, kutsal ve bizim çok üzerimizde gibi görünürler. En azından sıklıkla duyduğumuz şeyler bu yönde. Bir an için tüm zamanların en büyük peygamberlerinden biri olan Musa'yı düşünelim. On Emir filmini seyrettiyseniz Kızıldeniz olayını biliyorsunuzdur. Allah Musa'ya değneğini kaldırmasını bildirdi ve sular yarılarak insanlara geçit verdi. Ayrıca Musa'nın dağın zirvesinde Allah'ın emirlerini almasını da hatırlarsınız. Musa o olayları yaşayabildiğine göre kesinlikle büyük bir adam olmalı. Ancak pek çok kişinin bilmediği Musa'nın hayatının yalnızca muzaffer dakikalarla dolu olmadığıdır. O da sorunlardan payına düşeni almıştı. Programımıza giriş için İstanbul'daki Sultanahmet Camii'ne gidelim. Bu caminin hemen önünde eskiden at meydanı yani hipodrom olarak kullanılan alanda büyük granitten bir Mısır dikili taşı bulunmaktadır. Mısır dikili taşının İstanbul'da ne işi olduğunu merak edebilirsiniz. Bu dikili taş 4. yüzyılda bir zaman İstanbul sahillerine getirilerek burada bırakılmış. Milattan sonra 390 yılında ise İmparator Theodosius onu at meydanına diktirmiştir. Bazı tahminlere göre orijinal yüksekliği 60 metre kadar olan bu taşın bugün sadece 19 metresi ayakta kalmıştır. Ayrıca eskiden altın kaplı olduğu söyleniyor.
Dikili taşın üst kısmında 3. Tutmosis isimli bir Mısır firavununun adı yazılı. İstanbul'a gidecek olursanız taşın Ayasofya'ya bakan yüzünde en yukarıda bulunan resmin Aman Ra isimli tanrıyla el sıkışan 3. Tutmosis'e ait olduğunu görebilirsiniz. Tüm arkeologların aynı fikirde olmamalarına rağmen bu 3. Tutmosis'le Musa'nın birbirlerini gayet iyi tanıdıkları yaygın bir teori. Bu dikili taş Mısır'da dikildiğinde Musa'nın onu görmüş olması gayet kuvvetli bir ihtimal. Musa ile bu firavun arasında ne ilişki vardı? Zamanda geri giderek Yusuf'un zamanından önceki Mısır tarihini araştıralım. Milattan önce 2000 yılından kısa bir süre sonra Hiksos ya da çoban krallar olarak bilinen göçebe kavimler Asya'dan gelerek Mısır'ı ele geçirdiler. Bunlar başlangıçta barbardılar ve pek çok anıtı tahrip ettiler. Fakat zamanla Mısırlıların adetlerini onaylayarak kültürlerini benimsediler. Bazıları Yusuf'un Mısır'da böylesi yüksek bir konuma gelişinin Hiksos krallarının zamanında gerçekleştiğini düşünürler. Kendileri de yabancı olan Hiksos ulusu, bir yabancı olan Yusuf'u Mısırlılar üzerinde yetkili olarak atamakta büyük ihtimalle hiçbir sorun görmemişlerdi. Fakat büyük bir kıtlık olduğunda ve Mısırlılar yiyecek alabilmek için topraklarını ve mallarını Firavun'a satmak zorunda kaldıklarında Hiksoslu yöneticilerle Mısırlı yurttaşlar arasında bir husumet doğmuş olabilir. Sonunda Teb'de yerli bir Mısır prensi Hiksoslara karşı savaşmaya başladı. Ancak sonunda Hiksosları Mısır'dan sürmeyi başaran oğlu Ahmose oldu. Ahmose'nin yeni hanedanı çok milliyetçiydi ve yeniden uluslararası şöhret ve güç kazanmakta çok başarılı oldu. Bahsettiğimiz senaryo doğruysa İsraillileri köle haline getiren kral muhtemelen 18. hanedan krallarından biriydi. Bunu kutsal yazılarda Mısır'dan Çıkış kitapçığının 1. bölüm 5'ten 11'e kadar olan ayetlerinde okuyabiliriz. Yakup'un soyundan gelenler toplam 70 kişiydi. Yusuf zaten Mısır'daydı. Zamanla Yusuf kardeşleri ve o kuşağın hepsi öldü. Ama İsrail oğullarının soyları arttı. Üreyip çoğaldılar, gittikçe büyüdüler, ülke onlarla dolup taştı. Sonra Yusuf hakkında bilgisi olmayan yeni bir kral Mısır'da tahta çıktı. Halkına, bakın İsrailliler sayıca bizden daha çok dedi. Gelin onlara karşı aklımızı kullanalım, yoksa daha da çoğalırlar.
Bir savaş çıkarsa düşmanlarımıza katılıp bize karşı savaşır, ülkeyi terk ederler. Böylece Mısırlılar, İsraillilerin başına onları ağır işlere koşacak angaryacılar atadılar. İsrailliler Firavun için Pitom ve Ramses adında ambarlı kentler yaptılar. Allah'ın İbrahim'e soyunun 400 yıl boyunca yabancı bir ülkede baskı göreceklerini bildirdiği Yaratılış'ta 15-13 ayetinde bulunan peygamberlik sözünü hatırlarsanız, o peygamberlik sözü tam olarak yerine geldi. İbraniler o kadar çoğaldı ki sonunda Firavun yeni doğan erkek İbrani çocukların öldürülmesini emretti. Bebek Musa işte bu zamanda doğdu. Öyküye Mısır'dan çıkış 2. bölümün başlangıcından devam edelim. Levili bir adam kendi oymağından bir kızla evlendi. Kadın gebe kaldı ve bir erkek çocuk doğurdu. Güzel bir çocuk olduğunu görünce onu 3 ay gizledi. Daha fazla gizleyemeyeceğini anlayınca hasır bir sepet alıp katran ve zifle sıvadı. İçine çocuğu yerleştirip Nil kıyısındaki sazlığa bıraktı. Çocuğun ablası kardeşine ne olacağını görmek için uzaktan gözlüyordu. O sırada Firavun'un kızı yıkanmak için ırmağa indi. Hizmetçileri ırmak kıyısında yürüyorlardı. Sazların arasındaki sepeti görünce Firavun'un kızı onu getirmesi için hizmetçisini gönderdi. Sepeti açınca ağlayan çocuğu gördü. Ona acıyarak "Bu bir İbrani çocuğu" dedi. Çocuğun ablası Firavun'un kızına gidip bir İbrani süt nine çağırayım mı diye sordu. Senin için bebeği emzirsin. Firavun'un kızı olur diye yanıtladı. Kız gidip bebeğin annesini çağırdı. Firavun'un kızı kadına bu bebeği al, benim için emzir. Ücretin neyse veririm dedi. Kadın bebeği alıp emzirdi. Çocuk büyüyünce onu geri getirdi. Firavun'un kızı çocuğu evlat edindi. Onu sudan çıkardım diyerek adını Musa koydu. Bir Firavun'un kızı neden bir İbrani köleyi evlat edinsin? Mantıklı gelmiyor değil mi? Aslında kendi çocuğu yoksa mantıklı gelebilir. Öyküyü bağlamına oturtabilmek için Mısır tarihini biraz gözden geçirelim. Hiksoslar üzerindeki büyük zaferlerine rağmen Ahmose'nin oğlu dolayısıyla tahtının varisi olmuyordu. Fakat bir kızı vardı. Bu kız sonradan halk tabakasından biriyle evlendi. Bu sıradan kişi sonradan 1. Tutmosis adıyla tanındı ve Mısır tahtının meşru varisi oldu. Fakat kral olduktan sonra onun da oğlu olmadı. Ancak Hatşepsut adında bir kızı vardı. O günlerde yaygın olduğu üzere 1. Tutmosis'in bir metresi vardı ve onunla bir erkek evlat dünyaya getirmişti. Böylece 1. Tutmosis kızı Hatşepsut'u yarım kardeşine eş olarak verdi. Bu yarım kardeş 2. Tutmosis adını aldı ve babası öldüğünde tahta çıktı.
Ne yazık ki 2. Tutmosis'le Hatşepsut'un yalnızca kızları oldu. Ancak 2. Tutmosis'in gayrimeşru bir oğlu oldu. 2. Tutmosis öldüğünde Hatşepsut Mısır kraliçesi oldu ve bir süre başarıyla hüküm sürdü. Musa'yı nehirde bulan kızın Hatşepsut olduğu düşünülmektedir. Kendisinden önceki her hükümdar gibi Hatşepsut da ailesinin iktidarda olmasını istiyordu. Eğer bir oğul evlat edinirse onu kızlarından biriyle evlendirebileceğini ve Mısır firavunu yapabileceğini düşündü. Ancak durum böyle olmadı. Bu sırada meydana gelen bir devrim Hatşepsut'u yarım kardeşinin ve kocasının gayrimeşru oğlunu krallıkta eş hükümdar olarak kabul etmeye zorladı. Bu gayrimeşru oğlun adı 3. Tutmosis oldu. Yani İstanbul'daki dikili taşta yazılı olan ad. 3. Tutmosis'in iktidara gelişi Hatşepsut'un Musa'ya ilişkin planını bozdu ve Musa'yı Firavun'la büyük bir anlaşmazlığa düşürdü. 3. Tutmosis, Musa'nın yaşamaya devam etmesi halinde kendini tehdit altında hissedecekti. Yani Musa ile 3. Tutmosis birbirlerini gayet yakından tanıyor olabilirlerdi. Musa sarayda yetişmişti ve savaş ve siyaset alanlarında eğitim almıştı. Kendisine hizmet eden köleleri vardı. İnsanlar huzurunda yere kapanıyorlardı. Mevcut olan en güzel evler, giysiler ve mücevherler o zaman emrine amadeydi. Dünyanın büyük kısmının hayranlığını kazanan parlak boyalı tapınaklarda yürüyordu. Aynı zamanda gerçek annesinin kendisine öğrettiği gibi kim olduğunu ve nereden geldiğini de büyük ihtimalle hatırlıyordu. Belki de Musa bu onlarca metre yüksekliğindeki dikili taşın tepesinden yansıyan güneşe bakarak şunları düşünmüştü. Ben Mısır firavunu olmayacağım. 3. Tutmosis iktidara geldi. Bunu durduramam. Fakat benim halkım köle. Belki de Allah beni onları özgür kılmam için yetiştirerek bu noktaya kadar getirmiştir. Musa'nın ne düşündüğünü bilmiyoruz. Fakat ne yaptığını biliyoruz. 11'den 15'e kadar olan ayetleri okuyarak devam edelim. Musa büyüdükten sonra bir gün soydaşlarının yanına gitti. Yaptıkları ağır işleri seyrederken bir Mısırlı'nın bir İbrani'yi dövdüğünü gördü. Çevresine göz gezdirdi. Kimse olmadığını anlayınca Mısırlıyı öldürüp kuma gizledi. Ertesi gün gittiğinde iki İbrani'nin kavga ettiğini gördü. Haksız olana niçin kardeşini dövüyorsun diye sordu. Adam, kim seni başımıza yönetici veya yargıç atadı diye yanıtladı. Mısırlıyı öldürdüğün gibi beni de mi öldürmek istiyorsun? O zaman Musa korkarak bu iş ortaya çıkmış diye düşündü.
Firavun olayı duyunca Musa'yı öldürtmek istedi. Ancak Musa ondan kaçıp Midyan yöresine gitti. Bir kuyunun başında oturdu. Bu bir peygamberin yetişkinlik hayatı için rahatsız edici bir başlangıç. Musa artık bir katildi ve yaptığını gizlemeye çalıştı. Fakat Firavun bunu öğrendi. Belki de Musa'nın kendisinden kaçtığı Firavun. İstanbul'daki dikili taşa adı yazılı olan 3. Tutmosis'ti. Ancak Firavun kim olursa olsun Musa büyük bir suç işlemişti ve canını kurtarmak için kaçmak zorunda kalmıştı. Musa'nın aklından ne geçiyordu? Acaba halkını kurtarma fırsatını mahvettiğini mi düşünüyordu? Yalnızca planının işe yaramadığına mı üzülmüştü? Yoksa büyük bir günah işlediğini de düşünmüş müydü? Peygamberlerin günahsız olduklarına ilişkin pek çok şey duyarız. Bu nereden geliyor? İşte Allah'ın kutsal sözünün orta yerinde. Musa'nın günahsız olması bir yana, pek çoğumuzun işlediklerinden çok daha büyük bir günah işlediğini görüyoruz. Allah neden böyle bir kişiyi peygamber olarak seçer? Biz ne düşünmek istersek isteyelim, peygamberlerin de günah işleyebilecekleri ve işledikleri gerçek. Önceki programlarımızdan birinde İbrahim'in iki farklı olayda Sara hakkında gerçeği kısmen gizleyerek Firavun'u aldattığını ve karısını büyük tehlikeye attığını öğrenmiştik. Kendisine sorulduğunda onun kız kardeşi olduğunu söylemişti. Yakup'un ilk oğulluk hakkını ele geçirebilmek için kardeşini nasıl aldattığını da okumuştuk. Şimdi ise Musa'nın katil olduğunu görüyoruz. Allah peygamberleri yalnızca erdemlerine göre seçiyor olsaydı bu adamların üçünü de seçmemiş olacağı çok açık. Peygamberler günah işleyebilir mi? Evet. Günahlarına rağmen Allah bir günahkarı peygamberliğe çağırabilir mi? Şaşırtıcı ama bu sorunun yanıtı da evet. Musa Mısır'dan kaçtıktan sonra Allah onu İsraillileri kölelikten kurtarmak üzere çağırmadan önce çölde 40 yıl geçirdi. Bu 40 yıl içinde ne oldu? Kısacası koyun güttü. Kendisine Mısır prensi olma vasfını kazandıracak olan tüm bilgileri unuttu ve Allah'ın kendisini yapmak istediği türde bir önder olmayı öğrendi. Bir günahkardan alçak gönüllü bir Allah adamına dönüştü. Yönlendirileceği şekilde davranacak olan bir adama. Büyük hatalar işleyen bu üç peygamber de İbrahim, Yakup ve şimdi de Musa'da bir paralellik görüyor musunuz? Her üçü de Allah'ın isteğini kendi çabalarıyla yerine getirmeye çalıştılar ancak sonunda büyük hatalar yaptılar. İbrahim Allah'ın oğul vaadinin gerçekleşebilmesi için Hacer'den bir çocuk yaptı.
Yakup, Allah tarafından İshak'a bildirilen bir peygamberlik rüyetiyle zaten kendisine söz verilmiş olan ilk oğulluk hakkını hileyle elde etti. Şimdi ise Musa, İsrailoğullarını Firavundan kurtarmak için cinayet işlemişti. Bunların hiçbiri Allah'ın isteği ya da tasarısı değildi. Allah kendi hizmetkarlarının düşüncesizce hareket eden fırsatçılar olmasını istemez. Onların sabırlı, dinlemeye ve itaat etmeye istekli olmalarını ister. Peygamberler Allah'ın muhteşem işler yapmak için kullandığı kişilerdir. Fakat kimi zaman Allah'ın bir peygamberi eğitmesi, hatta onu zorluklarla terbiye etmesi gerekebilir. Bu üç peygamber İbrahim, Yakup ve Musa, kendi fikirleriyle yola çıkarak kendi becerilerine güvendikleri zaman başarısız oldular. Allah onları o durumda kullanamazdı. Peki onları terk etti mi? Hayır. Tam aksine. Allah bu hatalı insanları aldı, onlara hayata ve imana dair muhteşem dersler verdi. Ve onları olmaları gereken kişilere çevirdi. Bazı insanlar peygamberlere haddinden fazla önem atfediyor. Onları neredeyse putlaştırıyor. Fakat gördüğümüz gibi peygamberler de insan ve hata yapıyorlar. Onlar yalnızca Allah'ın sıra dışı işler yapmak için kullandığı sıradan insanlar. Bir örnekle bitirelim. Gökhan İstanbul'da büyük bir sanayi firmasında görevli dürüst bir muhasebeciydi. Bir gün şirkete 20 bin liraya mal olan bir hata yaptığı ortaya çıktı. Patronu onu odasına çağırdı. Gökhan yavaşça patronun odasına doğru giderken işten atılacağından emindi. Ailesini nasıl geçindireceğini düşünmeye başladı. Bu kadar pahalıya mal olan bir hata yaptıktan sonra nasıl başka bir muhasebe işi bulabilirdi ki? Patron Gökhan'la baş başa görüştü. Bir süre sonra Gökhan masasına geri döndü. Başkan yardımcılarından biri patronla konuşmaya gitti. Gökhan'ı kovmadın mı? Masasında oturmuş çalışıyor. Patron hayır dedi. Onu kovmadım. Başkan yardımcısı neden diye sordu. Şirkete büyük miktarda para kaybettirdi. Patron çünkü dedi. Başka birini işe alırsam aynı hatayı pekala yapabilir. Fakat şimdi aynı hatayı bir daha asla yapmayacak olan tecrübeli bir çalışanım var. Kimi zaman düşündüğümüzün aksine Allah peygamberlik yapmak üzere günahsız, mükemmel insanları çağırmaz. Öyle olsaydı hiçbir peygamber olmazdı. Hayır, Allah kendisi olmadan çaresiz kalacak olan insanları çağırıyor. Musa adam öldürdükten sonra çaresiz ve umutsuz kalmıştı. Allah sıradan insanları seçerek onları hayat ve iman dersleriyle büyük adamlar yapıyorsa, bizi de sadık erkekler ve kadınlar yapamaz mı?